Sevgili Almancı Çolo ailesi, herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süredir biliyorum ki video atmıyordum. Şimdi bu arayı kapatmak için buradayım. Arkadaşlar, öncelikle birçok soru alıyorum. Nasıl geliriz? Nasıl oluyor? İltica süreci nasıl ilerliyor? Başımıza neler gelecek? Kamp süreci nasıl? Bunun gibi çok soru aldım ve bunu defalarca anlattım. Şimdi arkadaşlar, ben bugünkü konum denklik yaparak nasıl oturum alırsınız olacak. Şimdi arkadaşlar, önceliğimiz bir, meslek lisesi mezunu olmanız gerekiyor. Sizler bir meslek lisesinden mezun olduktan sonra ne yapıyorsunuz? Gidip diplomanızı alıyorsunuz. Liseden diplomanızı aldıktan hemen sonra lisenin transkribi, yani notlarınızın görüldüğü kağıt. O kağıdı da alıyorsunuz. Orijinal halde bir Alman yeminli tercümanına gidiyorsunuz. Bu Alman yeminli tercümanı bu kağıtlarınızı alıyor, işleme sokuyor, çeviriyor. Buna da denklik diyoruz biz. Denklik süreci nasıl ilerliyor? Sizler ya yeminli mali müşavire, yani yeminli Alman çevirmene belgelerinizi verdikten sonra Alman çevirmen bunları çevirir. Bu kağıtları, vermiş olduğunuz diplomayı ve transkribi size mail yoluyla gönderir. Bu Almanya'da iltica etmiş olan insanlar da denklik yapabilir. Henüz hiç gelmeyen Türkiye'de de denkliğinizi yapabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Şimdi sizler bu denklik kağıdını e-mail olarak aldıktan sonra tercümandan, yani yeminli tercümandan, bu yeminli tercümandan aldığınız kağıttan sonra orijinaliyle beraber sizler bu süreçte de bir dil kursuna yazılırsanız sizin için iyi olur. Zaten gerek Almanya'da gerek Türkiye'de bir dil kursuna yazılmanız sizin için avantajlı olacaktır. Minimum A2 seviyesinde dil öğrenmişseniz bu sizin büyük büyük avantajınız olacaktır. Sizler dil sertifikanızı da yaptınız, denkliğe de başvurdunuz. O süreç bir 6 ay kadar sürüyor. Dil sertifikası almaya çalışırken o süreçte şey de yapın arkadaşlar. Almanya'da iş bulmaya da çalışın. Gerek iltica etmiş kişiler, Almanya'da olan kişiler, gerek ise henüz Türkiye'de hiç Almanya'ya gelmemiş, orada Almanya'ya gelmeyi planlayan arkadaşlar. Hepiniz denklik sürecinde dil kursuna yazılacaksınız ve Almanya'daki mesleğiniz ne mesela? Elektrik, mesela mobilya, mesela inşaat, mesela tekstil.
Mesela araba tamiri ya da otokaporta, sıhhi tesisat vesaire vesaire vesaire, kuaförlük. Bu gibi mesleğiniz üzerine iş bulacaksınız. Bulmuş olduğunuz iş yerinden sizi istediğine dair bir belge yazacak. Sizler de denkliğinizi bu sırada 6 ay süreç içerisinde yapmış olacaksınız. Yeminli müşavir size bu belgeyi verir. Sizler de ona o belgeyi aldıktan sonra 600 euro parayı öder ve denklik işleminizi bitirmiş olursunuz. Bunun dışında eğer Almanya'da da henüz gelmemişseniz, Türkiye'de hazır olarak hala mesleğiniz üzerine iş yapıyorsanız çalıştığınız yerden sigorta dökümünü ve orada çalıştığınıza dair çalıştığınız kişiden ıslak imza kaşeli bir belge almanız gerekiyor. Yani orada çalıştığınıza dair bir belge de almanız gerekiyor. Bu belgeyi de aldıktan sonra sizler Almanya'ya gelmek için çalışma iznine başvuracaksınız. Bu süreç hemen zaten başlıyor. Sizler de bu süreç içerisindeyken araştırmalar yapıyorsunuz. Bu araştırmalar böyle devam ederken de dil A2 seviyesine 6 ayda gelmiş oluyorsunuz. Dili A2 yaptınız, denkliğinizi bitirdiniz, işi buldunuz. Süreç sadece vizeye termin beklemekte. Vizeye de termin aldıktan sonra resmi olarak Almanya'ya vizeniz çıkar. 3 yıllık oturum üzerine sizler Almanya'ya gelirsiniz. Gerek Türkiye'deki arkadaşlar, gerek Türkiye'deki gerek Almanya'da iltica etmiş ama iltica üzerinden işlemlerine devam etmek istemeyen, yani ben iltica üzerinden artık devam edemiyorum, sıkıştım, bunalıyorum. Almanya'daysan da dil kursuna git ve meslek lisesinden diploman, transkribin, notların, Türkiye'de bir o mesleği yaptıysan çalıştığın yerde sigorta dökümü, bunun dışında çalıştığın yerden ıslak imza kaşe. Denklik ücreti ne kadar peki? Toplam 600 euro arkadaşlar. Denklik 600 euroya mal oluyor. Sizler denkliğinizi yapıyorsunuz. Bu süreç 3 ay 6 ay içerisinde onaylanıyor ve bitiyor. İşiniz hazırsa sizler Almanya'da da olsanız denkliğinizi yapıp Almanya'da Ausbildung yapmış birinden hiçbir farkınız olmadan hayatınıza devam edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu kadar şeyi sizlere anlattım. Sizlerden biliyorum bir sürü bir sürü soru geliyor. Bugün Instagram DM'imde yani hiç hani abartısız 200-300 tane soru olduğunu biliyorum. Geliyorlar. Görüyorum artık cevap veremiyorum. Çünkü Anlattıkça yeni insanlar hep sıfırdan bilgi istiyor. Arkadaşlar, bilgi mi arıyorsunuz? Almancı Çolo YouTube kanalından ve yeni açmış olduğum YouTube kanalı Mahsun Erdemli YouTube kanalından abone olabilirsiniz. İkisini de hemen şuralara şuralara bırakacağım. Bu iki YouTube kanalına da abone olun arkadaşlar. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız abone olup zil butonunu aktif hale getirin. Çünkü bundan sonra paylaşacağım videolardan ilk siz haberdar olun diye. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı.